Hanımefendi, makinede rezistansı maalesef kireç kaplamış.
Ee?
E'si kireç sökücü kullanacaksınız. Firmamız size önermiş olduğu bir marka var. Sök Tür Git.
Siz ne diyorsunuz beyefendi? Ben bunu eşime söyleyemem. Siz söyleyin. Eşim bilir. Alo? Cesarettin. Ustalar ne diyor bakar mısın?
Alo? İyi günler beyefendi.
He canım.
Makinenizin rezistansı maalesef kireç kaplamış.
Ee?
E'si firmamız size söktür git'i tavsiye ediyor.
Söktür gitme.
Evet evet söktür git.
Sen benimle ne biçim konuşuyorsun lan? Ha? Oraya gelirsem kafanızı gözünüzü kırarım.
Beyefendi kireç sökücü.
Çabuk toplayın takımları, söktürün gidin evimden.